İstanbul Boğazı'nda bulunan erkek cesedinin aylardır kayıp olan Rus yüzücüye ait olduğu neredeyse kesinleşti. Acı haberi alan annesi ise DNA eşleşmesi için İstanbul'a geldi.
Mayo Rus yüzücüye ait çıktı. DNA eşleşmesi için annesi İstanbul'a geldi.
Oğlumu bulduklarını söylediler. Çok üzgünüm.
30 yaşındaki Rus yüzücü Nikolay Şemnikov Ağustos ayında İstanbul'a belki de madalya umuduyla gelmişti.
Yarış 3100 kişi, 3200 kişi falan da
37. Boğaziçi Kıtalar Arası Yüzme Yarışı'nda kendini Boğaz'ın serin sularına bırakmış, sonra da bir daha onu gören olmamıştı.
kaçmış olduğunu falan söylüyorlardı.
Aylarca aranan, hakkında iddialar ortaya atılan Rus yüzücüyü Kuruçeşme açıklarında denizde temizlik yapan ekipler buldu.
Rus sporcunun kaybolduğu sporcu diyorlardı ama.
Vücut bütünlüğü bozulsa da üzerinde kaybolduğu yarışta giydiği mayo ve yüzücü kıyafetleri vardı.
Büyük ihtimal yüzücü.
Cansız bedeni Adli Tıp Kurumu'na kaldırıldı. Henüz resmi olarak açıklanmasa da cesedin Rus yüzücüye ait olduğu artık neredeyse kesin. DNA ve kimlik tespiti içinse annesi İstanbul'a geldi.
Oğlumu bulduklarını söylediler. Çok üzgünüm. Adli tıpa gidiyorum DNA testi için.
Havalimanında konuşan acılı anne, işlemlerin ardından oğlunun cenazesini alıp ülkesine dönmek istediğini söyledi.